Kuzey, Berat, Kuzey, Berat.
Ne oldu Sacide, ne oldu?
Elif'ten haberiniz var mı?
Yo, yukarıda.
Kaç saattir yukarıda süsleniyor, hazırlanıyor, bir yere gidecek.
Süsleniyor mu?
Evet, telefonda konuşuyor.
Yok Sacide ya, bahçeye çıkacak o.
Gelin size göstereyim, gelin.
O her zaman süsleniyor.
Hay Allah, Kuzey nasıl gidiyor? Bakın yukarıdan sesler geliyor. Telefonda biriyle konuşuyor Berat.
Emin misin Sacide?
Evet evet, biriyle gidecek galiba.
Ya.
Kuzey koş bakalım. Ben size...
Yalan falan söyleme Sacide ya, kimle gidecek?
Hayır. Ya çıkın göstereceğim bak size. Çıkın çıkın çıkın.
Küçücük kız.
Evet belli olmaz işte. Bak telefonda konuşuyor. Tamam hazırlanıyorum diyor. Bak şimdi göster. Bak bekleyin burada. Kuzey dur dur dur. Kuzey gel.
Evet ya, sinemaya falan
Bak. Bak bir şeyler diyor. Bir yerlere gidecek ama anlamıyorum.
Sinemaya falan gidelim diyor.
Sinema mı? Hih, bak. Bak haberleri olmaz diyor. Saçlarını tarıyor.
Gel gel Sacide. Gel gel.
Ay hazırlandı galiba. Berat yürü, in in in, geliyor Kuzey, geç bakalım. Geç geç geç. Geliyor galiba, koş koş. Hiçbir şeyden haberimiz yok, tamam mı? Hadi herkes otursun. Ben de mutfaktayım. Koş bakalım. Bakalım söyleyecek mi bize nereye gittiğini. Kuzey senin haberin var mı? Ablan nereye gidiyor?
Yok.
Yok diyor. Berat geç geç geç. Ben de mutfaktayım.
Diyorum, benim işlerim var.
Elif'ciğim ne işi, nereye gidiyorsun?
Ya anne sen bilmezsin, boş ver.
Aa Berat, Elif gidiyor.
Elif nereye gidiyorsun?
Kızım, aa, dinlemiyor da bizi ya, bak ya. İşlerim vardı da ayakkabısını da oradan giyiyor Berat.
Elif. Elif sen kaç yaşındasın da şimdi?
Evet, aa çıktı gitti. Pes yani.
Sacide git getir şunu.
Berat yürü, takip ediyoruz, yürü. Elif'i takip edeceğiz. Kuzey gel bakalım. Koş, koş koş koş. Arabaya binelim hemen. Nereden gidiyor acaba? Herkes her şeyini alsın. Elif'e gizli takip yapıyoruz. Kuzey senin haberin var mı ablan nereye gidiyor?
Yok.
Sana söylemedi mi?
Yok.
O zaman biriyle buluşacak kesin ablan. Gel, gel, gel.
Tamam geliyorum, annemgilin haberi yok zaten, acele acele çıktım, merak etmişlerdir. İnşallah babamın takip ettiği gibi peşimden falan gelmezler. Gelirlerse onların hakkını bilirim. Neyse kanka, benim kapatmam lazım. ATV'yi çalıştırıp süreceğim. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Tamam, şimdi buraya takalım. Üf, İnşallah fark etmezler beni. Habersiz habersiz gittim, merak etmişlerdir. Kaskımı takacağım şimdi. Hemen çalıştırayım. Kaskımı takayım. Çalıştıralım. Ha böyle böyle.
Berat bayağı bir geç oldu. Bizden önce gittiyse bir de. Kuzey gel bakalım. Ablaya gizli operasyon yapıyoruz. Gözlüklerimizi aldık, tamam mı? Hemen arabaya binelim. Aa, ATV yok. Kuzey yoksa ablan ATV ile mi gitti? Kesin ATV ile gitti. Hemen yakalamamız lazım. Acaba nereye gitti?
Haydi hemen mi gitmiş?
Berat ışıkları da söndür bakalım. Hemen gitmiş Berat. Gelin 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 gelin.
Ben onu yakalarım şimdi.
Gel. Tamam şimdi arabayla yakalarız. Hızlı yakalamamız lazım. Elif'e gizli operasyon yapıyoruz Kuzey. Gel bakalım, koş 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 koş. Ne oldu anneciğim?
Ya bizden gizli Kiko'dan her şeyi almak.
Bizden gizli bir şeyler yapıyor zaten.
Baba.
Gözlüğü tak.
Al.
Baba.
Tanımasın bizi.
Evet gözlüğü tak, tanımayacak. Benim gözlüğümü de ver.
Baba. Baba asıl sana kötü iş. Çünkü senin paraların var onda.
Evet doğru.
Evet benim paralarımı al.
Ya Kiko'yu satın alırsa Kiko'nun kendini satın alırsa.
Hadi bakalım Elif'e gizli operasyon yapıyoruz.
Çabuk Kuzey.
Arkadaşlar gözlüklerinizi takın takın takın, tanınmayın. Gözlüklerimizi taktık. Elif'e gizli operasyon yapmaya gidiyoruz.
Kuzey kapısını kapatmamış ya.
Bakalım bizden gizli. Kuzey niye kapını örtmedin anneciğim? Tam da çıkıyorduk, gözlüğü nasıl takmış ya? Şimdi arkadaşlar Elif'i takip edeceğiz. Bakalım bizden gizli nerelere gidiyor. Ama eninde sonunda yakalayacağız. Berat hızlı çıkmamız lazım. Mısınız arkadaşlar? Tam gizli operasyoncu olmadık mı? Elif'e çok kötü bir operasyon yapacağız. Baskın yapacağız. Berat bakalım gidiyor muyuz? Gidiyoruz.
Sadece şuradan gitti galiba.
Berat kaybettin ya. Şuradan mı döndü acaba?
Yok yok bak teker izleri var burada.
Teker izleri var gerçekten, o zaman tamam buradan döneceğiz. Kesin ATV ile buradan gitti. Of ya kaybettin. Hadi bulamazsak Elif'i.
Sadece merak etme beni yakalayacak.
Tamam hadi o zaman gizli operasyon yaptık.
Bak bak buradan gitmiş.
Evet doğru, buradan geçmiş galiba. O zaman kesin buluruz değil mi? İlla ki buluruz, gel bakalım. Arkadaşlar Elif buradan geçtiğine göre evet kesin bir yere gitti ama dur bakalım bulacağız. Kesin foruma gitti. Hadi foruma doğru gidiyoruz.
Yok sadece ne formu ya? Küçücük bacağıyla nasıl gitsin oraya?
Nereye gitti o zaman? Nasıl bulacağız Elif'i?
Şurada bakkala falan gitmiştir.
Ya saçmalama Berat, baksana orada falan gözükmüyor. Hadi gidelim artık.
Şimdi yetişeceğim ben ona.
Şimdi nereye geldik? Arkadaşlar biz Elif'in izini kaybettik.
Sadece kayboldu ya.
Evet gerçekten kaybettik ama şimdi Mersin Forum'a geldik. Neden geldik? Çünkü telefonda forum falan demiyor muydu?
Evet forum falan diyor.
Arkadaşına öyle diyordu yani, acaba kimle buluşacak?
Uykum geldi ya anne.
Kuzey ablaya bir kışkırtma yapacağız. Bayağı bir baskın yapacağız, tamam mı anneciğim?
Sadece trafiğe baksana nasıl kaybetmeyelim.
Şimdi şuradan. Aynen ya arkadaşlar, bakar mısınız? Geldik gördüğünüz gibi Mersin Forum'a. Bakalım burada nerelere gitti? Elif'i bu kalabalıkta nasıl bulacağız Berat?
O görecek sadece.
En üst kattan çıkarız artık, böyle bakarız sıra sıra.
Yo bak ne yap.
İnşallah bir şeyler olmuş, bir şey yanıyor.
O Elif'i sadece o Elif'i burada döveceğim. Forumda döveceğim.
Hayır Berat yok, bir şey olmaz ya, dur bakalım. İlk önce ne yaptığını görelim de şurada bir yerde otoparka girelim arkadaşlar. Geldik mi? Kuzey hadi bakalım çıkın bakalım kesin
Geldik sadece geldik hadi.
Hoş geldiniz Berat.
forumda. Tamam gel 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 Kuzey. Kuzey de buradaki yazıyı okuyor arkadaşlar, hızlıca çıkalım.
Ben sonunda geldim. Çok yoruldum. Şunu koyayım. Gidelim. Ya da yanıma attıralım. Başımın yanına gitmeliyim.
Sonunda geldim, çok yoruldum ya.
Geldik mi?
Geldik de sahilde göremedim ben daha.
Hadi gel bakalım, göremedim. Gelin, yukarı çıkmıştır illaki. Buralarda yok zaten. Gel bakalım. Kuzey sen hiçbir şey bilmiyorsun değil mi? Kuzey foruma geldik. Ablandan hiç haberin yok.
Sahilde. Bence Kuzey biliyor. İşbirliği yaptılar.
Bana da öyle geliyor. Kesin biliyor. Hadi gel bakalım, buradan girişimizi yapalım. Berat, Kuzey şimdi nereye bakacağız biz buradan?
Sahilde. Bence önce Kiko'ya gidelim.
Kiko'ya mı? Orada ne yapacak ki Berat? Kiko'ya mı gitti ki?
Bence kesin Kiko'ya gitmiştir.
İyi tamam, yürü o zaman. Yürüyen merdivenlerden gidelim, hemen şuradan çıkalım. AVM'de bayağı kalabalık, umarım bulabileceğiz.
Sahilde Kiko'da yakalarsak hesabı kesinlikle ben ödemeyeceğim.
Tamam hadi yürü bakalım, Kiko'ya gidiyoruz. Kuzey ilk önce Kiko'ya gidiyoruz, Elif'e bakacağız, tamam mı?
Ya bir biletim gelmedi ya. Ne zaman gelecek? Neyse bekleyeyim, gelir herhalde. Arkadaşım içeride. Efendim kanka. Ha evet geldim de şimdi biletim çıkacak birazdan. Tamam. Tamam, biletim çıkınca gelirim. Hadi görüşürüz. Bye.
Nereye gidiyoruz? Üst kata çıkıyoruz galiba arkadaşlar. Biz şuradan Kiko'ya baktık.
Sahilde hiçbir yerde bulamadık ya. Nerede bu kız?
Evet ya. Dur şimdi şu taraflarda bakacağız. Acaba bowling'e mi gitti Kuzey? Hiç haberin yok mu senin ablandan? Hiç yok Kuzey'in ya.
Sahilde telefona da bakmıyor, arıyorum.
Berat şimdi sinemaya doğru gideceğiz bakalım. Tamam oraya doğru gidiyoruz zaten. Belki orada buluruz. Hadi gelin bakalım, ne oldu?
Anne biz uzun zamandır sinemaya gitmiyoruz ya. Kesin sinemaya git.
Emin misin? Ama nasıl filmler var ki bu? O zaman arkadaşıyla burada buluşacaklar sinemada.
Sahilde arkadaşıyla mı buluşacak, emin misin?
Gelin. Olabilir evet, gelin bakalım şimdi bir bakacağız. İlk önce bakacağız içerilerde. Sen bowling oynuyorsun, Elif'i arayacağız diyorum. Nerede bulacağız?
Ya Sahilde burada olduğundan emin misin?
Evet bence buralara bir yerlere geldi ama nasıl bulacağız? Kuzey gel sen de.
Ama neyse anne kalsın Elif, biz burada film keyfi yapalım.
Sahilde şu filmi izlemeye falan mı geldi?
Aa, Elif kalsın diyor. Belki de baksana bu film var, bu film var. Diğerine korkuya gelmez zaten. Geldiyse buna gelmiştir. Şöyle bir bakalım.
Buna girelim.
Gel gel gel. Ha, bir şey söyleyeceğim. Şurada bir yer var resim çekilmelik. Belki oraya gitti. Gel bakalım Kuzey. Karşı tarafa doğru gidelim. Kesin oralarda bir yerlerde saklanıyor Berat. Bak bakalım. Kuzey sen de gel hadi.
Yok orada değil anne.
Orada değil gerçekten. Kimse yok. Böyle yerlere saklanır ama.
Yok Sahilde burada değil.
Anne bir tane daha var.
Nerede bir tane daha? Kuzey bizi götürüyor.
Şurada.
Yürü. Dur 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 dur. Bekle bekle, ben de geliyorum.
Anne burada birisi var.
Kuzey. Kuzey emin misin?
Elif'e benziyor.
Nereden biliyorsun? Hii! Eyvah Berat yakala Elif. <laughs> Berat saklanıyor.
Elif.
Oradan da görünmüyor. Elif nerede?
Ha?
Sahilde burada mı Elif?
Buldun mu? Buradan kaçıyor. <laughs> Kuzey yakalamaya çalışıyor.
Berat, Elif kaçtı. Şu anda Kuzey'i yakalamaya çalışıyor. Elif gel buraya. Elif gelir misin? Burada. <laughs> Gerçekten Elif kaçtı. Yürü, kesin arkadaşı o tarafta, o tarafa doğru kaçtı Berat.
Yine kaçtı bizden ya.
Evet, yakalayacağız şimdi. Sen kimle geldin sinemaya?
Kankamla.
Kankanla. Kankan nerede peki? Berat sinemaya tek başına gelmiş.
Şuna bak, mısır bile almış sadece.
Evet, burada mısır ayarlatıyor kendine. Hiç haberimiz de yok. Kuzey nerede? Kuzey de o tarafta duruyor.
Ben de şundan alayım bari.
Elif, kankan niye gelmedi peki, söyler misin?
Orta boy mu bu?
İşi varmış onun.
İşi varmış. Kuzey bakar mısın, kankasıyla plan yapmış, sinemaya gelmiş. İşi varmış diyor. Bakar mısın, içecekleri de hazırlatmış.
Anne. Anne elimi ısıracağım bak.
Hayır.
Elimi yiyeceğim.
Kuzey ne yapıyorsun, şaşkın mısın? Hadi gel, sinema başlıyor.
Elimi yedim.
Elif sayesinde biz de...
Anne elimi yedim.
<laughs> Tamam, küçücük kalmış. Hadi gel, Elif sayesinde biz de sinemaya gidiyoruz.
Çantanı bana ver Elif istersen.
Kuzey bunu da sen al bakalım. Birini de. Gel bakalım.
Ver.
Al bunu da sen al.
Fazlasını bana ver.
<laughs> Şunu da baban alsın.
Oh mis gibi kokuyor.
3 tane. Hepsi.
Ben tutayım.
Sen tutabilecek misin? Sen çok kötüsün Elif. Bunun hesabını sinemada görüşeceğiz artık, tamam mı? Anlaştık mı? Senin sayende sinemaya geldik.
ATV'yi nereye koydun Elif? ATV'yi bulamadık biz.
Evet, biz ATV'yi bulamadık.
Nerede ATV? Otoparkta mı?
Size ne?
Aa, söylemiyor yerini. Gizli gizli gelmiş çünkü. Gizli gizli sinemaya kaçtı.
Seninle görüşeceğiz.
Geç bakalım Kuzey, buradan güvenliğin oradan gideceğiz. Baba içecekleri alır, biz çıkalım hadi. Elifciğim. Yalnız bayağı bir sinirlendi baban, ona göre. Ben gerçekten şu anda zor zapt ediyorum babanı. Eve gidince görüşeceğiz değil mi Kuzey?
Ne seçtik baba?
Gel gel bu tarafa geç. Buradan gireceğiz zaten birlikte. Gel, içeceklerimiz de gelecek şimdi. Bekle bakalım burada. Elif yalnız arkadaşını hala göremedim. Sonradan mı gelecek?
Hı hı.
Nereye gidiyoruz şimdi?
İyi neyse sadece bari.
Elif sayesinde.
Elif'in sayesinde sinemaya geldik.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Elif'in arkadaşını hala görmedik. Arkadaşı gizli galiba, öyle mi Elif'ciğim? Gizli tuttu. Şimdi buraya gireceğiz arkadaşlar. Hemen koltuklarımıza oturalım patlak mısırlarımızla.
Sadece ışık yak.
Sinemaya geldik, gözlükleriniz takılıyor. Kuzey nasıl oldun?
I'm sure you actually told me we'd be stealing energy from the power grid.
Elif tak bakalım gözlüğünü. <laughs> Elif gözlüğünü taktı.
Wow.
Bu da senin.
So this is where she kept coming back to, huh?
Bu da benim gözlüğüm. Sen de mi takıyorsun Berat?
To be this disconnected from the world?
Berat da taktı gözlüğünü.
That's dedication, my friend.
Elifciğim senin sayende geldik biliyorsun değil mi?
Wow. Looks like your sister had a little crush.
Ama hala arkadaşına konamadık. Arkadaşın gizemli mi kaldı?
She was so sure.
Elif ne oldu?
I think this is my 95th breakfast burrito and
Arkadaşlar Elif'le Kuzey'le korku filmine geldik. Gördüğünüz gibi Kuzey'e bakar mısınız?
can't get enough.
Kuzey el sallıyor.
No what?
Gözlüğünü de takmış. Berat'a bakın, kör gibi aynı.
Well,
<laughs> Görmüyor. Elif az önce düşecekti.
nice to see Tess wasn't the only obsessive one in the family.
Arkadaşlar şuradan kim geçse düşüyor. Elif de gülme krizine giriyor. Buraya köşeye oturmuş.
Pay more attention to you. Don't worry about it.
Patlak mısırını da almış. Kolasını da almış. Kuzey ne yapıyor?
Okay.
Kuzey gözlüğünü tekrar takıyor.
Kör. Kör gibi.
<laughs> Babasına kör gibi diyor.
Kör gibi gidiyorum. Kör gibi gidiyorum.
I'm sorry. Get out of here.
Arkadaşlar bizim geldiğimiz film galiba korku filmi.
3 months until zero is a long time, I get it.
Heyecanla izliyoruz. Daha bitmedi.
Yeah, 4 days.
Bekliyoruz şimdi.
Adamın
10 hours, 32 minutes.
Patlak mısırını almış. Elif nasıl film sence?
Who's counting, really?
Ha? Maymuna benziyor.
Film nasıl sence? Elif zor görüyor şu anda. Kuzey ne diyor acaba? Kuzey ne diyorsun?
Kapat artık.
Değil. Babanla Elif gittiler. Biz şimdi aşağı iniyoruz onların yanlarına doğru.
Anne 10 dakika ara.
Evet mola. Kuzey sevdin mi sen filmi? Ama anneciğim hiç sana göre değildi film. Nasıl sevdin acaba? Dur, Elif'le babanın yanına doğru gidelim. İn bakalım düşme.
Anne 5 dakika önce varmış ama biz yine dağıldılar.
Evet gel bakalım. Elif burada bekliyor. Elif. Elif bekliyor mu burada? Elif'e ceza olarak şuraya bence kilitleyelim Elif'i.
Hayır.
Elif bak ve şurası tam senlik.
Hayır.
Girebilirsin oraya istersen.
Ne bitirdin mi?
Kuzey çok sevdi filmi.
Bitirdiysen atalım.
<laughs> Elif biz senin sayende geldik ama arkadaşın nerede, konuştun mu hiç? Konuşmamıştı arkadaşıyla ya.
Arkadaşı bunu ekmiş.
Görme, gelmedi buraya.
Bilemiyorum ki. Gelmedi diyor ya. Elif hangi arkadaşındı? Derin mi? Özge mi?
Derin.
Elif mi?
Derin ve Özge ve Elif. Üçü de var.
Ara bakalım, konuş bakalım, niye gelmediniz sinemaya? Beni niye ektiniz de? Hadi bekliyorum.
Anne nasıl arayayım ya?
Ay, <laughs> arayabilirsin. Görüntülü ara Özge'yi.
Olmaz.
<laughs> Olmaz diyor. Hadi gelin bakalım, buradan çıkıyoruz şimdi. Bayağı bir yorulduk. Bu taraftan mı? Dur, yanlış yerden geçiyorsunuz. Kuzey çok sevdi galiba filmi. Biz çok sevmedik Berat.
Hı?
Filmi çok sevmedik biz. Kuzey sen sevdin mi?
Alt yazılı olduğu için.
Ondan mı acaba?
Anlayamadım.
Kuzey sen nasıl sevdin filmi? Hadi geçin bakalım, çıkışta buradan.
Kuzey çok sevdi ya. Kuzey sevdi mi?
Elif geçti. Kuzey sen de geç.
Aksiyonluydu.
Elif geçti bak. Sıra sıra geçiyoruz. Hadi bakalım. Ben de geçeyim arkanızdan. Heh. Elif. Yani çok merak ediyorum hangi arkadaşında ama birazdan aratacağım yani arkadaşını ona göre. Gizli gizli geldik.
Başka bir şey dedi.
Elif'in arkadaşını niye göremedik biz sinemada?
Bence gelmedi o.
Gelmedi.
Kuzey sence niye göremedik? Gelmedi diyor ya. Gelin şurada resim çekilelim yine, çekilelim mi?
Hayır.
Elif istemiyor galiba, üşüdün galiba Elifciğim. Sinemadan çıktık arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Elif'e bir gizli operasyon yaptık. Hep birlikte.
Yakalandı.
Ne oldu? Elif ona mı gitseydik bakalım neymiş? Ölü gelin mi yoksa? <laughs> Değilmiş. Şuradaki oyunlara bak. Elif sen bundan bir kere almıştın, hatırlıyor musun? Antalya'da mıydı?
Evet şey almıştım.
Çok güzel bir minik bir çanta almıştın.
Çanta küçük.
Elif aslında Avatar'a gelecektik. Baksana gel bir Avatar'a bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız Avatar? Ama yaş sınırı vardır buna. Kuzey kesin almazlar bizi. Bizi alırlar anneciğim de seni.
Başka 10 dakikaya ara dedi diyordu ama o başka bir şey.
Seni de alırlar, Kuzey'i almazlar.
10 dakika sonra arayın dediler.
Ha evet.
Aynen anneciğim. <laughs> Kuzey başka bir şey mi diyor? Arkadaşlar bakın yeni çıkacak sinemalar gördüğünüz gibi.
Elif şimdi cezalı.
Evet Elif cezalısın. Bir hafta cezalısın hem de evden gizlice gidiyorsun.
Ya niye?
Dışarı çıkmak yok.
Kaç saattir seni takip ediyoruz. Arkadaşın yok ortalıkta.
Çok sinirlendim ben.
Arkadaşını bizimle de tanıştırmıyorsun. Aramıyorsun da. Özge'yi ara.
Hayır aramam.
Derin'i ara.
Onlardan haberi vardı. Biz anlaştık onlarla.
Aa, onların haberi vardı diyor ya. İnin bakalım yürüyen merdivenden. Kiko'ya bile baktık biliyor musun senin için? Acaba Elif Kiko'ya mı gitti diye.
Kesin dedim Çiko'ya gidip kartımı patlatacak dedim.
Yavaş. Aynen öyle. Aynen. Kuzey. Ablayı nasıl yakaladık? Elif nasıl baskın yaptık? Süper yaptık değil mi? Baskın yaptık sana ama babam bir hafta ceza verdi, artık dışarı çıkmak yok diyor arkadaşlar.
Şimdi o ATV'yi nasıl götüreceğiz eve?
Evet ya Elif ATV ile nasıl döneceksin?
Allah bilir.
Nasıl geldiyse öyle gel dönsün.
Allah bilir diyor. Evet anneciğim bir şekilde dönmemiz lazım yani.
Sizin arabanıza geleceğim ben.
Aa, sizin arabanızla geleceğim diyor ya, bizim arabamızda yer yok Elif Hanım.
Var var.
Sana yer yok. Kuzey, Elif'e de kışkırtmayı biz yapalım. Elif'e yer yok değil mi bizim arabada? Elif illa ben sizin arabayla geleceğim diyor. Ama ona yer yok arkadaşlar. AVM o kadar kalabalık ki.
Kuzey elime tut.
Bakar mısınız kalabalıklığına? Evet Elif'le şimdi bir kombin değişikliği yaptık. Çünkü çok üşüdü. Aa, Kuzey nereden çıktın hemen? Kuzey de buradan. Kuzey sen üşümüyorsun galiba. Senin kombin değişmedi ama Elif'in gördüğünüz gibi arkadaşlar kombini değişti.
Yok.
Böylece yemeğe gideceğiz artık. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın hobbit yaptım.
Evet onu elinden ayırmıyor da ya yanından. Hadi yürüyün bakalım, çıkıyoruz. Elif üşüdüğü için bir kombin değişikliği yaptık Elif taşıma. Ne oldu? Aa, gerçekten uyuyor. <laughs> Çantayla, şapkayla tam uyumuş arkadaşlar bakın.
Ben Elif'i yolda böyle görürsem tanımam.
Tanımayız. <laughs> Aynen. Kuzey sen tanır mısın?
Yok. Merhaba merhaba.
Kuzey de tanımaz galiba çünkü bayağı bir değişti yani.
Gidiyorum arkadaşlar.
Elif gözünde gözükmüyor. Şu anda aç bakalım. <laughs> Şu anda gözüktü arkadaşlar. Kuzey K-pop'taki kızlara benzememiş mi Elif? K-pop'taki.
Şey yapıp anne.
K-pop muydu o? K-pop.
Kalkıp diye.
K-pop. <laughs> Ya Elif annesini bozdu ya. Hadi buradan da yemeğe gidiyoruz, tamam mı? Gördüğünüz gibi bugün Elif'i gizlice takip ettik. Yakaladık. Sonunda böyle oldu.
Sadece yemekte bir misafirler var galiba.
Öyle mi? O zaman oraya doğru gidiyoruz. Bakalım kimlermiş.
Kim?
Geç bakalım, ATV ile de gelmiyorsun. ATV burada kalsın artık. Cezalısın zaten. Herkes binsin bakalım arabaya. Biz şimdi nereye geldik çocuklar?
Takipçimize buluşmaya geldik.
Evet, çok tatlı biriyle tanıştık değil mi? Kuzey sarıl bakalım. Ay aynen tanıştık arkadaşlar. Hep birlikte sarıldık. Burada yemeğimizi yedik değil mi? Burası neresi peki? Ayana'nın anneannesinin değil mi? Anneanne değil mi? <laughs> Evet diyor.
Anne.
Sen de göreceksin artık kendini videoda. Bakacak mısın?
Evet.
Tamam. <laughs> Hadi bay bay yap bakalım öpücüklü bay bay.
Evet.
Bay bay. Elif kapanışı da yapalım o zaman kanalımıza.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok seviyorum.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. <laughs>